seksen bir.
Harika.
A bir mi?
yetmiş üç hocam.
Kaç gün ders gördün şimdi sen? yirmi gün.
Hemen hemen yirmi gün.
İlk gözünüz aydın gençler.
Ben gideceğim bu arkadaşlar.
Bekleriz abi, bekleriz. Sizleri de bekleriz.
Abi yer nerede?
Şu kadar arkada hemen.
yirmi günlük kurs ne kadar ücret?
bin lira.
Hocam kalan yok.
bin lira. Toplu gelsin.
Yaparız, yaparız. Harikasınız, harikasınız.
Ne demek, ne demek.
Çok sağ olun ya.
Emine ağla Emine, ağla Emine. Ağla.
Gel, gel.
Sağ olasın.
Konuşma yirmi üç yapmışsın. Yazmada biraz şey yapmışsın.
Harikasınız, süpersiniz.
Yanlış yaptım
Süpersiniz.
Çek Mehmet abi çek.
Olsun olsun, hiç problem yok, hiç problem yok.
Teşekkürler Altın Geçit.
seksen sekiz aldı Hakan.
seksen sekiz aldı.
Ali kaç aldı Ali?
Diğerleri de içeride hoşlanmıyor, gelecekler.
Ali kaç aldı?
Bilmiyorum Mehmet abi.
Hocam şaşırdım vallahi. Yok hocam aldım. yetmiş beş aldım.
Bir de ağla. Ağla. Bir de ağla. Ağlarsam ağlayacağım. yetmiş üç. Hayırlı olsun. Ayağına ayna düştüğüne değdi değil mi? Evet değdi.
Bravo. Kaç aldın? seksen sekiz.
Ali oturmuş oraya. Ali hocam açmış oraya oturmuş. Rüştü abi.
Vallahi benden. Gel bakalım gel. Erkan, Erkan gel. Hemen kendini tanıt.
Abi, altın Geçice bak beni böyle...
Nereden geliyorsun? İsmin soy ismin.
Erkan Kaya, Aydın Kuşadası. Herkese tavsiye ediyorum.
Kuşadası'ndan geliyorsun. Kaç puan aldın?
yetmiş üç abi.
Bakalım. yetmiş üç. Evet. Duygu düşüncelerini alalım senin biraz.
Valla duygularım, düşüncelerim çok güzel. Herkese nasip olur inşallah. Çünkü ben altın geçişe gelen herkese nasip olacağına inanıyorum. Gelmeyenler kaybediyor, gelenler kazanıyor.
Peki. Teşekkür ederim.
Benim gibi bir insan İzmir'den geliyorsa, İzmir gibi bir yerden geliyorsa buraya bir bildiği bir şey vardır altın geçişin.
Eyvallah. Gel bakayım İzzettin, gel buraya gel. <laughs> Ha içeri ikinci kasa gireceksin şuradan. Gel buraya İzzettin gel. Burçin evet, senin ismin soy isim nereden geldiğini öğrenelim hadi.
Ya ya ya. Sarko'ya Konya Ereğli'den geliyorum.
Konya'dan geliyorsun.
yetmiş dokuz aldım.
Bakalım puanını görelim, yakınlaştıralım. yetmiş dokuz aldım.
Çok mutluyum, çok huzurluyum.
Altın Geçit'e teşekkür ediyorum.
Altın Geçit'e de teşekkürler.
Evet, Almanya'da bir el sallayın bakayım Almanya'ya.
Almanya.
Almanya'da bir el sallayın. Çok güzel. Gel bakalım İzzettin.
Çok teşekkür ediyorum.
Gel gel buraya gel. Gel. İsim soy isim nereden geldin?
İzzettin Gökhan.
Nerede?
İskenderun Hatay.
Kaç puan aldın?
yetmiş sekiz puan.
Bakalım.
Görün gözlerinizle. <laughs>
Sen kaç aldın? Evet gel bakalım sıradaki. İsim soy ismini söyle hemen.
Hakan Güneş, seksen sekiz puan aldım.
Nereden?
Bayburt'tan geliyorum.
Nereden geliyorsun Hakan?
Bayburt'tan.
Bayburt'tan geliyorsun. Kaç puan aldın?
seksen sekiz.
Evet, buradan eşine bir söylemen var mı? Şu an seni izliyor.
Ayıp olur ya, bir şey söyleyeceğim.
Gel bakalım gel. Kaç puan aldın?
altmış beş.
Göz, göster puanı, çıkar çıkar çıkar. Evet, nereden geliyorsun?
Gümüşhane'den.
Gümüşhane'den geliyorsun. İsim soy isim de?
Tolga Dayan.
Duygu düşüncelerini alalım.
Ee, şu anda tarifi imkansız duygular içerisindeyim. Yakında da eşime kavuşacağım. Onu çok seviyorum. Buradan ona çok selam gönderiyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Evet.
Alper Ayaş, Tekirdağ'dan geliyorum. yetmiş üç puan aldım.
Tekirdağ'dan geliyorsun. çok güzel.
Evet, Altın Geçit'e çok teşekkür ediyorum.
yetmiş üç puan aldım. Ali, evet. Ali'yi bekliyoruz. Ali'yi bekliyoruz.
Evet. doksan üç aldık.
Ee, nereden geliyorsun Ali?
Ben şeyden, Göte'den girdim de.
<laughs>
Kursum Altın Geçit. Teşekkür ediyoruz Altın Geçit'e.
Nereden geldin kursumuza?
Ben Kahramanmaraş.
Maraş'tan geldin. Puanla görelim seni hemen.
Puan düşük gelmiş. Göte Şeylik.
Düşük mü gelmiş? Bakalım. Oo, doksan üç. Harikasın. Bu duygu düşüncelerini alalım bakalım. Ne hissediyorsun?
Valla işte beklediğimin altına gelmiş. Gene de işte iyi yani. Fena değil.
Beklediğin altına geldi. doksan üç puan.
doksan altı falan yedi bekledim.
doksan altı bekliyordum. Sen yaptık mı?
Bir iki ufak hata var.
Gel, gel, gel.
Mehmet Bey lütfen şöyle biraz çeker misin?
Evet, sınav görevlisi de e, burada gördüğünüz gibi İbrahim Bey. İbrahim Bey bir el sallayın. Sınav görevlisi. Evet, senin duygu düşüncelerini alalım.
Abi ben de yetmiş dokuz aldım.
Görelim puanını hemen.
Şöyle göstereyim.
Çok güzel. Nereden geliyorsun? Hemen tanıt.
Bursa Orhangazi'den geliyorum.
Bursa'dan geliyorsun.
Bursa'dan geliyorum.
Türkiye'nin dört bir tarafından öğrencimiz var.
Yani.
<laughs> Ne düşünüyorsun dershanemiz hakkında?
Ya burada, Şöyle söyleyeyim hani ya birçok şeyi öğrenciye verebiliyorlar.
Nasıl eğitim aldın?
Bir de aile ortamı oluşmuş burada. Onu gördüğüm kadarıyla. Yani herkese çok
Kaç gün ders gördün?
yirmi gün, yirmi gün gibi kısa zamanda öğretmenlerin verdiği direktifler doğrultusunda çalışırsanız, çabalarsınız, yaparsınız.
Kazanabiliyorsunuz. Evet, buradan bir selamın var mı Almanya'ya?
Evet, öyle.
Şu an seni izliyorlar.
Almanya'ya şu anda bir selamım yok.
Şu anda yok.
Söylesene. Utanma.
Gel bakalım, gel bakalım, gel buraya. Kaçma yok. Gel buraya, gel buraya. Evet. Hemen kendini tanıt.
Adım Ayhan Torlak.
Bakalım Ayhan.
Düzce'den katılıyorum.
Düzce'den geliyorsun. Kaç puan aldın Ayhan?
seksen puan aldım.
Çok güzel.
yirmi günlük bir çalışma sonucu çıkan puan bu. Ben bu puanı tabii beğenmedim.
Beğenmedin.
Gördüğümüz derslerden dolayı daha çok puan bekliyordum açıkçası. Ama bu da güzel oldu.
Bu da güzel oldu. Devam. Yani duygu düşüncelerin ne?
Düşüncelerim güzel.
Güzel.
Buraya gelmeden önce böyle bir şeyin yirmi günde çıkacağını düşünmüyordum ama bu yirmi gün sonunda bu puanı almak gerçekten mutlu etti.
Peki.
Altın Geçit'i herkese tavsiye ediyoruz. Arkadaşlar Almanya'ya gitmek isteyen buraya gelsin. Yol buradan geçer. Altın Geçit.
Evet, teşekkür ederiz. Betül gel bakalım. Kendini tanıt. Nereden geldin?
Afyon'dan geldim.
İsmin soy ismin Betül.
Betül Sapmaz.
Kaç puan aldın Betül?
yetmiş üç.
yetmiş üç. Görmüş olduğunuz gibi. Duygu düşüncelerini alalım.
Ee, buradan aileme ve biricik eşime sevgilerimi yolluyorum. Çiğdem hocama çok teşekkür ederim. Altın Geçit ailesine çok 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 teşekkür ederim. Eşim bekle beni, inşallah yakında geleceğim.
<laughs> Tamam bakalım. Teşekkür ederiz.
Altın Geçit için çok teşekkürler. Çiğdem hocamıza da.
Gel bakalım. Hemen duygu düşüncelerini alalım senin de.
Sin- siniri boşalttım da biraz.
<laughs> İsim soy ismin, nereden geldin hemen?
O yüzden ya. Ee, sınavı geçtim. Bu arada Ordu Giresun arası kırk kilometre.
<laughs>
Onu da söyleyeyim. Buradan
Kaç puan aldın?
yetmiş beş puan aldım.
Bakalım puanını görelim.
Şöyle göstereyim.
Ay onu bükme.
Sertifikayı bükmeyelim bu arada.
Evet.
Bir duygu düşüncelerini alalım senin, hadi bakalım.
Ya çok ağladım ya.
Ne hissediyorsun?
Kendimi tutamadım.
Çok ağladın.
Biraz sinir boşalttım herhalde ama sevincimden ağladım.
<laughs>
Çok mutluyum. Buradan eşime, eşimin ailesine, kendi aileme, kardeşlerime hepsine selam yolluyorum.
Herkese selam gönderiyorsun.
Hepsini çok seviyorum. Bütün arkadaşlarımı çok seviyorum. Çiğdem hocamı, Mehmet kardeşim seni, bütün arkadaşlarımı çok seviyorum.
Teşekkür ederiz, sağ olun. O zaman bir Almanya bir el salla bakalım buradan.
Hepinize çok teşekkür ederim. Çok sağ olun.
El sallamayacağım mı Almanya'ya? <laughs>
El salla, el salla.
Kimse kaldı mı içeride?
Yok, kimse kalmadı.
Kalmadı mı?
Kalmadı.
Bütün başarımız Çiğdem Hoca.
Şöyle arkadaşlar bir toplanalım, şöyle bir gelelim.
Çiğdem hocamıza çok teşekkürler.
Bütün başarımız Çiğdem Hoca. Altın Geçit'te Çiğdem Hoca.
Toplanın Ali, sen de toplan. Nereye toplanıyor? Şuraya. Arkadaşlar şöyle bir gelin bakalım hadi.
Şimdi şeyi, şimdi de şeyi davet et. Şimdi Gökhan Sevgili çağırdı.
Mandayı bir daha vermiyorum öğrencilerime, onu biliyorum.
Çiğdem Hoca. Çiğdem Hoca.
Çiğdem Hoca.
Ne yapayım ya? Ben der diyorum iyi yapıyor.
Seyim Hanım. Seyim Hanım.
Ama sonra ne dedim biliyor musun hocam?
Gel gel, gitme gel, sertifikalar lazım.
Çiğdem Hoca ben nereden kazandım? Onu kazandım yine. Sonra bir yumruk uçuyorum sertifikalar.
Seyim abla şu şey... Yok, sertifikayı alalım diyorum.
İkinci altını kullandım.
Arkadaşlar.
Hocam bu ne demek? Hocam.